Arkadaşlar herkese iyi sabahlar. Şimdi yurt dışında birazcık dolar kuvvetleniyor. Zaten dolar videosunu görmüşsünüzdür. Bugün bunun özetinde hani 6.30'lardan doğru artık bir ufak ufak 5.30'lardan 5.26 bölgelerinden kademeli kademeli doların gevşemesinde bence tepki oynanabilecek seviyelere geldi. Çünkü dolar endeksi de birazcık bugün bir tepki yapabilir. Amerikan 10 yıllıklar 2.40'ların aralığında durdu. DXY 97'ye doğru geliyor. Euro dolar paritesindeki şu 12.75'in kırılmasıyla beraber satış hızlandı. 12.50 desteğine geldi. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman aşağıda 12.26'lar var. Euro dolar paritesinde önemli. Şimdi yukarı doğru 12.78'i kıramadığı sürece satış baskısı devam edecektir. 12.78 çok önemli oldu şu bölge. Şu çanağın hedefini koyduğunuz zaman da aşağı yukarı 12.28'lere gelir. Yani bantlar birazcık daha bu 12.50'lerden bir tepkiye 12.78'lere doğru deneyecek. Eğer beceremezse 12.50 çok önemli olacak bugün içerisinde. Burada bir Bollinger'larda daralma var. Birazcık bir yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor. 12.50'yi kıramadığı sürece tepki deneyebilir 12.70'lere doğru ama esas yer 12.78. Şu bölgeyi geçmesi lazım ki chart tekrardan 13'lere doğru dönsün. 12.50 aşağı kırıldığı zaman da dikkat etmekte fayda var. 12.25 bandı işin içine girebilir. Şimdi S&P tarafında gene şuradaki şu iki günlük sert satıştan sonra gene bir toparlanmaya çalışıyor. 2824 üzerinde kaldığı sürece grafik 2835'leri bugün tekrardan hedefleyecektir. Şöyle baktığınız zaman şurada 2866'lardan gelen satış şöyle bir bant çıkartıyor bize. Burada yukarıda 2847 desteği direnç olarak karşımıza gelecek. Şu 2835'in düzeltmesinde tekrardan 35'e geldiğindeki momentum iyi izlenmeli burada. Bir çift tepe mi yapacak yoksa kırıp iyice hareketlenecek mi? Bunu görmek lazım. 2824'lerin altına gelmediği sürece S&P'de grafik kuvvetini devam eder. Onun altında 2818 desteği var. Ama tabii hani 24'ün kırılıp 18'e gelmesi chart'ı birazcık daha aşağıya doğru çevirebilir. Dikkat etmek fayda var. Ama sanki birazcık daha 835'e doğru yönleniyor gibi gözüküyor. Şimdi DAX'ı konuşalım bir. DAX'ta da S&P ile beraber bir toparlanma çabası var. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman DAX'a 15 dakikalıklarına, biliyorsunuz şurada daha önce önemli bir 11.476'da desteği vardı. Daha önce direnç oldu, geldi düzeltti 423'e, tekrardan bugün kaldırıyor. 476'nın üzerine atarsa DAX tarafı kuvvetlenebilir grafik 11.550'lere doğru. Özellikle ona dikkat etmekte fayda var. Aşağıda 11.423 kırılmadığı sürece DAX'taki hareket de S&P gibi birazcık daha yukarı istekli. Özellikle şu 462'nin üzerinde kapamış olması DAX'ın şu önemli. En azından şuradaki bir çanak boyu kadar yukarı koyduğunuz zaman şurada aşağı yukarı şöyle bir hareket bugün S&P ile beraber 11.500'lere doğru DAX'ta bir hareket olabilir. Şimdi tabii bu içeride bizim borsayı da diri tutabilir. Biliyorsunuz 2-3 gündür sert satış yiyoruz. Bunun en büyük sebebi yurt dışında swaplar yükseltildiği için dolarda yabancı burada hisse satıp hani TL'ye dönmeye çalışıyor. Dolayısıyla hani 2 gündür 3 gündür dolar da düşüyor, borsa da düşüyor. Baktığınız zaman 100.500 ve 100.700 şu 5000 liralık bandın hedefi aşağı yukarı biliyorsunuz 96-95 binlerdi. Oralara çok yaklaştık. O yüzden hani artık bugün de bir tepki gelme ihtimali yüksek. 96 binler zaten önemli bir daha önceki direnç olup sonra kırıp şimdi destek olabilir. Buradaki çanak boyu zaten 96'lara denk geliyor. Yani buralardan artık borsa tarafında da bir toparlanma olabilir. Ama tabii ki gap'li açılışta, yani bugün yukarı açarsa oradaki ilk bir alımdan sonra gelecek kar satışını görmek lazım. Ondan sonra katılmak lazım pozisyonsuzsanız. Pozisyonunuz varsa 2-3 günden beri zaten hani bugün muhtemelen bir gap'li açılış olma ihtimali çok yüksek. Burada baktığınız zaman işte şu seviyeler 98.800'ler ve 99.300'ler ilk direnç bölgesi gibi. Ama bu hareket normalde şurada 99.800'lere 100.000'lere doğru da gidebilir. Ama dediğim gibi ilk etapta şurada bir 98.000, hani 98.000'e rahat gider de şöyle bir harekette hani 99.100'ler ilk böyle bir satış gelebilir seansın başında. Ondan sonraki eğer ki diri durursa ve S&P ve DAX hareket olursa şey olabilir ama iki gündür gap'li açılışın ardından satış geliyor. Genelde gap'li açılışlar birazcık sıkıntı oluyor. Lütfen dikkat edin. Eğer pozisyonunuz yoksa gap'li açılışta almak yerine bir izleyip tahtaların, fiyatların oturmasını izleyin. Viop tarafında 124.600'lere kadar gevşemişti. 126.500'e tepki vermişti ikinci seans başlarında. Buraya tekrardan tepki verebilir açılışta 126.500'lere. Burada yaklaşık bir 2000 puanlık bir çanak olacak. Eğer 26.500'ün üzerinde kalıcı olursa Viop tarafı 127.900'ler ilk hedef olur ve burada 2000 puanlık bir çanak olur. Tabi burada bugün hani 5.30'lardan dolar artık tekrar 5.40'lara tepki verirse, yükselirse borsa tarafındaki yukarı doğru eğilim birazcık daha momentumu kesilebilir. Şimdi altın tarafına baktığımız zaman altın tarafı artık günlüklerde Bollinger üst bandına kadar gitti. Buralardan hafif bir satış geliyor. 1309'lara doğru şöyle bir bant içinde gidiyoruz geliyoruz. 1323'ü geçemediği sürece altın tarafındaki satış baskısı 1310'lara doğru, şu kanala doğru devam edebilir. Özellikle şöyle bir yarım saatlik yapalım. Buradaki şu ufak bir çıkış trendi kırılmış gözüküyor. Grafik ilk direnci, önemli direnci şu 1318'ler. 1318'i kıramadığı sürece satış baskısı devam edebilir. Önemli destekte 1312'de ilk. Şu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Şimdi şöyle bir de Brent petrolü bir konuşalım. Şöyle bir Brent petrolü konuşalım. Şimdi petrol tarafında 67-77'lerin üzerinde yani ilk bir stoplattı, altına geldi, tam satış başlıyorken tekrar kaldırdı S&P gibi. Şimdi petrolde de şu 68 doların üzerine giderse şurada bir fincan kulp gibi düşünebilirsiniz bunu. Şurada şöyle bir çıkış trendi var. Bunun paralelini çizdiğiniz zaman da aşağı yukarı şöyle bir hareket olur. 68 dolar petrolü tetikleyebilir yukarı doğru. 68.40'lara doğru bir hareket başlayabilir. Şuradaki çıkış trendinin kırdığı, tekrar içine girmeye çalışabilir. 68 dolar bugün önemli pivot nokta. Bunun üzerinde hareketlenirse short olan arkadaşlar dikkat etsin. Long'a dönebilir grafik ama burada hani sahte bir kırış yapıp tekrar içine girerse de çift tepeye dikkat. Ama grafik biraz daha yukarı yönlü gözüküyor gibi arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.